Mis gibi kokla kız beni. Kokla kız.
Koklamama gerek yok kanka.
Kokla kız.
Vallahi mis gibi kokuyor.
Çatlayın.
Diyecekler sana.
Bir de nefes alsın yeter. Sapık işte. Karlar da sapık. Karlar da normal değil ha. Nefes alsın yeter yazmışlar. İşte kokuyorlar ya, onlar öyle diyorlar işte. Onlara şey gelmiyor. Artık kendi bak kokan karılar kendi kokularına alışmışlar ya, hiç parfüm hiç şey kullanmıyorlar yani. Ben çok gördüm böyle. Hiç kullanmıyorlar. Hatta onları çok bozuyorum yani. Deodorant falan çaktırmadan deodorantımı diyorum alın sıkın diyorum. Bir kokusuna bakın diyorum. Bak kalbini kırmadan yapıyorum bunu yani. Anladınız mı? Siz de öylesiniz yani. Evinizde birer tane deodorant koltuk altı şeyi yok. Burada kalkıp konuşuyorsunuz ya. Başlayacağım sizin kokunuza da şeyinize de şimdi.